Kaliteli çeliklerin birbirine çarpması sonucunda ortaya çıkan ses genellikle uzun, net ve melodik bir tınıya sahiptir. Bu durum çeliğin iç yapısındaki saflıktan, yoğunluktan ve işlenme kalitesinden kaynaklanır. Özellikle iyi işlenmiş ve sertleştirilmiş çeliklerde titreşimler daha uzun süre devam eder, bu da sesin berrak ve sürekliliği yüksek olmasını sağlar. Bu tür bir ses genellikle kılıç, bıçak gibi ince işçilikle üretilmiş metal eserlerde duyulur ve çeliğin kalitesini açıkça gösterir.
Adım Kemal Orhan. Kemal Ticaret, Baltacı Kemal. Tarım ürünleri satıyorum. Çelik, orijinal, dört dörtlük. Çeliğin özelliğini tanıtayım size. Mesela bu da çelik, elimdeki görünen malzeme. Bunun adı da girebi. Bunun adı da girebi. Bu da çelik, bunun adı da girebi.
Biri çok kısa öttü, diğeri ise çok uzun.
Evet. Evet. Bu çok
Bir daha yapabilir miyiz kısa ötenden mesela?
bu kısa öten, kısa öten, bu da ustamalı.
Kaç saniye? Bitti.
Ama bu da ustamalı. Aralarında fiyat farkı vardır. Kalite kalitedir. Her zaman konuşur.
Kalitenin sesi güçlü oluyor abi.
Evet.
O zaman bir daha vuralım abi, sesi duysun. Evet.